Sözünden çıkabilen yok beyim. Herkesler kaçışmakta kendisinden.
Ceylan ne yapmakta?
Yaralı iyice. Tarlası yandığından beri sustu, konuşmuyor. Bitik oturuyor evin önünde. İyice çaresiz artık.
Gülcan.
Bir bu kaldı. Zahmetin olmasın diye kendim getirdim.
Gülcan.
El alacağını sana getirdim. Ucuz, istifadeli, istediğinden alası.
200 lira öyleyse.
Ver!
Gülcan, bu para kaç güne yetişir, kaç öğün doyurur?
Sana tasası neden?
Gülcan! Gitme Gülcan! Gülcan, sevmekteyim seni, sevmekteyim! Ecel gibi peşindeyim! Bu dünya ikimizden anca birine!
Öyle olacak. Anca birimize.